Allah Allah, Kayyum Mennan Allah Allah, Kayyum Allah Allah, Tevvab Allah Allah, Kadir Allah, Malik Allah, Gaffar Allah, Malik Allah, Allah,
Mehmet, Mehmet, Mehmet,
11 aylık yoldan geldin, müminlere rahmet oldun,
Çatı kaşın nereden geldiğini öğrendik abi.
Oldun. Elveda, elveda. Şehri Kur'an, şehri Burhan. Medet Allah, Allah, Allah. Şükren lillah, zikren lillah, ya medet Allah. Allah, Allah, şükren lillah, zikren lillah, ya Kerim Allah, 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 şükren lillah, zikren lillah, ya medet Allah.
Beraber olacağız. Şimdi Yunus Emre Çolak isminde bir çocuğumuz kaybolmuştur. Bulanların, görenlerin, tanıyanların sahnenin hemen sağ tarafına getirme icabet vakitleri. O yüzden bol bol dua edelim. Bugün 20. sene devriyesinde bundan tam 20 yıl önce bir soykırım neticesinde şehadet şerbetini içen Bosna Hersek'teki Srebrenica katliamındaki tüm kardeşlerimize dualar edelim. Mısır'ı dualarımızdan unutmayalım. Filistin'i, Gazze'yi, Suriye'yi, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, velhasıl dünyanın dört bir tarafındaki mazlum coğrafyadaki tüm kardeşlerimizi o gönülden dualarımızda Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Kabri nur, mekanı cennet olsun. Ve şimdi Seyit Nizam derle yine sadrı şifa, gönlü huzur, kalplere inşirah verecekler. Ben sahneyi Seyit Nizam Enderun.
Aşkına ay ve gülü yarattı şevkine yetimlerin şad eyle. Yüceden sesleniyor.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاء
إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Oruçlar sizlerle iftihar eden oruçlar olsun. Bu akşam bir kez daha Türk sanat musikimizin o unutulmaz ismi, o dev sesi merhum Adnan Şenses'i de rahmetle yad ediyoruz. Ailesine şükranlarımızı sunuyoruz. Ve tabii en büyük teşekkür 16 yıldır Zeytinburnu'nda her Ramazan gerçekten Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde dolu dolu, bereketli, huzurlu bir Ramazan yaşamamıza vesile olan, en büyük hedefi Zeytinburnu halkının mutluluğu olan ve inşallah geleceğe güvenle bakan aydınlık yüzlü çocuklarımız için daha yaşanılabilir bir Zeytinburnu için durmadan, yorulmadan, gece gündüz demeden çalışan çok kıymetli başkanımız Sayın Murat Aydın'a güçlü alkışlarınızla Sayın Başkanımızı sizlere selamlamak ve birkaç cümleyle de olsa sizlere hitap etmek üzere en güçlü alkışlar eşliğinde sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili hemşehrilerim, sevgili gençler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Zeytinburnumuzun güzel insanları. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sesimin durumundan sebep özür diliyorum.
Sevgili kardeşlerim, öncelikle bu güzel saatte, iftar saatinde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Organizasyonu Zeytinburnu Belediyesi olarak gerçekleştirdik. Ev sahibimiz Arzum Şenses hanımefendi. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Rahmetli babaları Adnan Şenses ağabeyimize rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Nur içerisinde yatsın inşallah. Kendisi hayattayken Zeytinburnu'nda birçok iftar sofrasına ev sahipliği yapmıştı. Dün gibi, ama hayat böyle bir şey. Geldik, gidiyoruz. Kubbede hoş seda bırakabilirsek ne mutlu bizlere. Adnan Şenses ağabeyimiz, Türkiye'mizin yetiştirdiği değerli sanatçımız da inanıyoruz ki kubbede hoş seda bıraktı. Mekanı cennet olsun. Bu akşam bizlerle birlikte olan misafirlerimiz var. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Behzat Şenyıldız Bey yine geçen akşam bizim Çırpıcı mahallesindeki iftar soframızda ikram sahipliği yapmıştı. Rabbim helalinden bol versin. Kendilerine teşekkür ediyoruz. AK Parti'mizin değerli ilçe başkanı Bahattin Ünver kardeşimiz bizlerle birlikte. Birazdan sizlere o da selamlama yapacak. Yine Kamil Çakır kardeşimiz AK Parti'mizin değerli İl Yönetim Kurulu üyesi, bu akşam misafirimiz, kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam Zeytinburnu Akdem ailesi burada.
Bravo başkan.
Zeytinburnu Akdem ailesine teşekkür ediyoruz.
Bravo başkan. Haydi.
Akdem Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezimiz. Bu akşam İftar soframızda ağırlıkla dezavantajlı kardeşlerimiz, engelli kardeşlerimiz var. İftarımızı onlar adına sunuyoruz. Dezavantajlı kardeşlerimiz bizleri yalnız bırakmadılar. İftar soframıza zenginlik kattılar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine sağlık ve sıhhat diliyorum. Yine mesai arkadaşlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız bizlerle beraber. Ama en önemlisi sizler, Zeytinburnu bizlerle birliktesiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ramazan kulun Yaradan'a yakınlaştığı dönemdir. İftar saati duaların kabul olma ihtimalinin çok yüksek olduğu bir saattir. İftar saatindeyiz. Zeytinburnu Meydanı'nda birlikteyiz. Geliniz hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi bizleri ve ülkemizi koru. Ülkemizde barış ve huzur ortamını güçlendirerek devam ettir. Ya Rabbi komşularımızdaki huzursuzluğun gitmesini nasip eyle. Ya Rabbi hem ülkemizdeki hem tüm dünyadaki mazlumları koru diye dua ediyoruz. Yine bizlerin neslinin bu güzel ülkede, Türkiye'mizde, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde değerlerine bağlı olarak kıyamete kadar yaşamasını nasip eyle diye dua ediyoruz. Sevgili hemşehrilerim, Kadir Gecesi yaklaştı. Belki bu gece Kadir Gecesi olabilir. Ama muhtemelen pazartesi gecesi Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu biliyor musunuz diye Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de soruyor. Ve arkasından cevabını buyuruyor. 1000 aydan, yani bir ömürden daha hayırlı olan bir gece diyor. Kadir Gecenizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Yine Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum, kutluyorum. Sevgili gençler, gözlerinizden öpüyorum. Değerli büyüklerim, ellerinizden öpüyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ederken sizlere hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli belediye başkanım, çok değerli müftüm, İl Koordinasyon Başkanım, Zeytinburnu'nun değerli kardeşleri, bunu özellikle söylüyorum. Birlik ve beraberlik içinde 27 gündür beraber sokak iftarları yapan, beraber kardeşliği paylaşan çok değerli kardeşlerim. Ve bu yemeğin ve bu tertibin yapılmasında çok büyük emeği geçen, finansmanını sağlayan özellikle Şen Ses akaryakıt sahibi Hüseyin kardeşimiz, Behzat abimiz yine her zaman olduğu gibi ve her zaman onu rahmetle andığımız Adnan abimize ve kızlarına ve gelen bütün kardeşlerime, hanımefendilere, beyefendilere hepinize hoş geldin diyor, saygılar, sevgiler sunuyorum. Değerli kardeşlerim, bugün çok farklı bir gün. Güzel bir Ramazan'ı ne yazık ki geride bırakıyoruz. Ne yazık ki diyoruz, zorlukları varmış gibi gözükse de aslında güzelliğin, kardeşliğin, bereketin, paylaşımın zirveye çıktığı bir ayı beraber yaşadık. Şurada 3-4 günlük bir süremiz kaldı. İnşallah yeni yeni Ramazanlarda Allah bir araya gelmeyi nasip eder hepimize. Ve bu Ramazan'da bayrama ulaşamayan kardeşlerimize rahmet diliyorum. Değerli kardeşlerim, bizler birlik ve beraberlik içinde böyle güzellikleri paylaşırken ne yazık ki çevremizde ve dünyada çok sıkıntılı günler geçiren kardeşlerimiz var. Özellikle Srebrenica'da, Bosna Hersek'teki kardeşlerimizi 20 yıl önce katleden Sırp çetelerini ve Birleşmiş Milletler'in adaletini hep gözümüzün önünden tutmamız ve adaletini hep sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Birleşmiş Milletler'in koruması altında kalan Bosna Hersek'teki kardeşlerimizin Hollandalılarla, Hollanda askerlerinin Sırplara teslim edilmesiyle beraber 9000'in üzerindeki kardeşimizin şehit ettikleri, bir soykırım işledikleri, bayan ve kız, çoluk çocuk demeden her türlü rezillikleri yaptıkları, tecavüzleri uyguladıkları bir kötü günü bugün yaşamış olduk. Ve bugün Başbakanımız, Genel Başkanımız Bosna Hersek'teydi ve bugün adeta yaşadı, bizler de yaşadık. İnşallah bugünkü günler gibi günü ve bugün söylediğimiz soykırımı inşallah ülkemize ve milletimize, bütün Müslümanlara bir daha yaşatmaz Allahu Teala diyoruz. Değerli kardeşlerim, dün Sırplar, Hırvatlar katlediyordu. Bugünkü farklı bir Katliam var. Bugünkü katliam kendini Müslüman azleden, Müslüman sanan veya Müslüman gösteren insanların Müslümanları nasıl katlettiğini, İslam aleminde ve bütün dünyadaki Müslümanların nasıl ızdırap çektiğini hepimiz biliyoruz. Ve Ramazan'ın güzelliği ne yazık ki bunların gölgesinde kalıyor. Ona rağmen bizler Müslümanlar olarak bu kardeşlerimize maddi manevi yardımlarımızı yapacağız. Ama özellikle ve özellikle gelmekte olan Kadir Gecemizi bahane ederek, bayramımızı bahane ederek, gitmekte olan Ramazanımızı bahane ederek bunlara dua etmek zorundayız. Bu kardeşlerimiz sıkıntı içinde. Bir gün gelecek bunlar da inşallah bu sıkıntıyı atlatacak. Ama bunun yolu birlik ve beraberlikten geçiyor. Hani Ramazan'ın ruhu dediğimiz paylaşma diyoruz ya, paylaşma ayı Ramazan, 11 ayın sultanı. İnşallah dertlerimizi, sıkıntılarımızı paylaşacağız, sevinçlerimizi de paylaşacağız. Dertlerimizin azalmasını, sıkıntılarımızın giderilmesini ama sevinçlerimizin de artmasını sağlamış olacağız. Sevgili kardeşlerim, ben sözü çok uzatmayacağım çünkü müftümüz benden sonra inşallah mikrofonu alacak. Değerli kardeşlerim, ben şimdiden sizlerin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Allah nice nice böyle bin aya bedel olan, bin yıla bedel olan büyük geceyi hepimize yeniden nasip etsin. Ve ondan sonraki süreçte de bayramı beraber yaşayacağımız, her günümüzün bayram olacağı günleri inşallah bayramımızı bekliyoruz ve sizleri bayramınızı kutluyorum. Değerli kardeşlerim, bayramlaşmamız Allah nasip ederse Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekillerimizle beraber, belediye başkanımızla beraber ilçede 10'da, birinci gün 10'da bayramlaşmayı düzenleyeceğiz ve beraber bayramlaşacağız. Ondan sonra da belediye başkanımızın düzenlediği bayramlaşmaya gitmiş olacağız. Ben sizleri teşriflerinden dolayı, bu organizasyonda bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmayı yapan ve 17 yıldır, 16 yıldır, daha önce çadırdı, 16 yıldır aralıksız bu düzeni kuran çok değerli belediye başkanıma ve ekibine de teşekkür ediyorum. Yardımlarını esirgemeyen özellikle iş adamlarına teşekkür ediyorum. Allah inşallah kazançlarını artırır ve helalinden bol verir diyor. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.
İl Yaşlılar Koordinasyonu Merkezi Başkanımız Kamil Çakır Bey'e de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Sefalar getirdiniz. Ve artık Ramazan-ı Şerif'in sonlarına yaklaştığımız şu demlerde kalbi dualar Gökmen hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve kefâna ve cealena minel muslimin. Ya Rabbel Alemin, sana iman ettik, sana güvendik. Sen emrettiğin için oruçlarımızı tuttuk. Senin verdiğin bunca nimetlerinle oruçlarımızı açtık. Verdiğin nimetlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri kendine kul Habibine bahşeyle. Cennette cemalini görmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin.
Şu duaların müstecap olduğu, oruçlunun iki sevinç yaşadığı, iki sevinçten birisinin iftar vakti olduğu şu anda sana ellerimizi açtık, yalvarıyoruz. Bizleri her türlü müşkillerimizi hallü asan eyleyerek cennet vatanımızda birlik ve dirlik içerisinde yaşamamızı nasip eyle. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Verdiğin nimetlerine şükredebilmeyi cümlemize nasip eyle. Oruçlarımızı, iftarlarımızı, sahurlarımızı, hayr-ı hasenatımızı, ibadet ve taatlarımızı kabul eyle. Kusurlarımız, günahlarımız var ise onları sen affedicisin. Şu mübarek Ramazan günleri hürmetine günahlarımızı aff ve mağfiret eyle. Nice nice Ramazan-ı şerifleri sıhhat ve afiyet içerisinde yine iftar sofralarında buluşarak yaşamamızı nasip eyle. Ya Rabbi, rahmet günlerini,